Deryan kimdi lan? Pardon. Ne Özge'ymiş, ne Asena'ymış, ne Ebru.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Durun durun. Bir şey diyeceğim size.
Hiçbiri tarzım değil. Ne öbür taraftan ne benim adıma.
Abi RP yaparak oynayabilir miyiz bu eli?
Hiçbiri tarzım değil.
İdil. Ben sizin çocuğunuz olayım. Böyle büyük iki yetişkin olun abi, tamam mı?
Bunu evlatlıktan reddedebilir miyiz ya? Tamam biz seni sevmiyoruz tamam mı?
Harbi.
Al çantayı taşı.
Anne biz neredeyiz?
Çok güzel hareketler diyenler buna.
Anne burası Belek değil.
Ya kanka böyle konuşma lütfen.
Oğlum. Oğlum bak balonu görüyor musun? Oğlum bak görüyor musun?
Baba evet. Görüyorum.
Siktir git al şimdi.
Aa yaşasın.
<laughs> Nereye gitti lan?
Uçtu.
Baba balon gitti. Baba balon yok mu? Baba peki ben Motive konserine gidecektim buradan. Kirli aynalar ben hala ben mama yapacaktım. Nesiniz? Anne?
Bu yaşına kadar biz büyüttük, gerisini kendisi halletsin.
Anne? Anne ben Çakal 95 konserine gidecektim.
Ya duymadın değil mi? <laughs>
Anne? Baba?
Nerede lan bu çocuk?
Neredesiniz? Ben Çakal'la lütfen lütfen cam bardak olsun lütfen.
Gel. Bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Çok güzel bir şey söyledim. Kaçırdın onu.
Ne söyledin anne?
Yaptı. Niye suratın hep böyle asık? Ben demedim mi sana böyle suratını asma?
Ama anne sen beni Çakal konserine götürecektin. Antalya'da götürmedin. Burası neresi? Ben burayı bilmiyorum.
Sus. Sus. Sus.
Böyle konsere falan gidiyorsun.
Baba sen yine bizi köydeki...
Konsere falan gidiyorsun sonra akşam yatağını ıslatıyorsun korktuğun için.
Hayır, hayır korkmuyorum.
Kanka ben bu videonun
Baba
<laughs> Ben sıkıldım artık altını değiştirmek.
yorumlarını şu an hayal edemiyorum. <laughs>
bir şey diyeceğim. Burası senin o sürekli çok övüp övüp durduğun bağ evi değil mi? <laughs> Oh ya mis gibi.
Kanka yeter artık şunu yap.
Aga Allah aşkına dur. Bu sefer de sen çocuk olsana ben baba olayım. <laughs> Ama ergen kızgın çocuk ol, <laughs> tamam mı ama? Ben babayım şimdi İdil bak evcilik oynuyoruz. Hadi başladık. Oğlum. Bak burası sana bahsettiğim.
Aa medkit buldum.
Dayınlarla aldığımız. Ya bozma bir. Kadın ya. Bunu da ne ara aldık bu eve ya. Yemin ediyorum.
Ya bir siktir git.
Seni ben babandan 10 eşeğe takasla aldım be kadın ya. Aldı yerinde dur deniz anasının üstüne basıp düştü.
İbne getirdi bizi buraya ya. Baba gibi amına koyayım seni.
Oğlum.
Oğlum bak burası senin amcanlarla aldığımız o bağ evi bunun en tepesi. Şimdi oraya çıkacağız ve çok güzel bir yaz geçireceğiz, tamam mı, bir ay boyunca.
Amına koyayım.
Bak doğayı hissediyor musun?
Tamam baba siz tırmanın hadi.
Bak oğlum doğru konuş, seni var ya burada alırım şimdi, tamam mı?
Hadi siz tırmanın.
Aferin. Aferin oğluma. <laughs> Aferin oğluma.
Ben tek tırmanırım.
Efekan buraya gel. <laughs> Oğlum. Efekan sen sigara mı içiyorsun bakayım?
Hayır baba.
Hanım ne diyor bu? Hanım.
Bizim çocuk gay olmuş ya.
Efekan oğlum. Efekan dursana a**ına koyayım. Nereye gidiyorsun? Ev bu tarafta değil ya. Sahibinden de denize sıfır yazıyordu. Bak ne güzel mis gibi doğa.
Oğlum gerçekten burada olsam şuraya kurulur ölmeyi beklerdim ya.
Efekan yok öyle bir şey. O dağ evinde tatilimizi yapacağız, tamam mı? Hanım neredesin hanım? Nereden aldık bu kızı da ya eve a**ına koyayım.
Annem hakkında doğru konuş.
Ya sus lan senin o annen.
Ya bir şey söyleyeceğim. Çok güzel çıkardı bu sesi. <laughs> Biri beni tutsun. Ağzını sıçayım.
<laughs> Efekan tut oğlum anneni, ben uğraşamam şimdi karı gücü.
Kanka karnımda seni 9 ay taşıdım lan taşta. <laughs>
Taşı lan anneni.
Galiba amına koyayım triplere bak.
Taşı. Ne diyorsun lan?
Ya tamam ben gelmiyorum. Anne tribi atacağım.
Buraya gel. Hain karı.
Ah Efekan oğlum.
Bak düştü.
Oğlum yedim Efekan.
Neyse babandan kurtulduk, babandan kurtulduk. Gel gel başka koca bulalım gel.
Kadın oraya gelirim.
Red Bull kanatlandır.
Oğlum bu oyun nereye gitti ya? Oğlum YouTube'da kendimi böyle görmek istemiyorum lan.
<laughs> Ben de istemiyorum.
Efekan ölüyorum Efekan.
Kamera açmam ben bunun kanalını.
Hadi çık.
Lan karı bir işe yara, çek beni ama.
Gerizekalı birazcık daha yukarı çıksana.
Abi bir şey diyeceğim.
Tutamayız seni oradan.
Barımda şu anda zzz diye bir şey yazıyor ve o enerjimi s*** şu anda.
Canın az mı?
Az.
Dur o zaman medkit basalım sana.
O zaman başka bir yerden çıkalım.
Oh İdil'le götünü kırdı yanımda var ya, zıbram geriye düştü böyle var.
Al. Senin kanalın, senin canın daha çok olsun.
Ver.
Aa kendime bastım.
<laughs>
<laughs> Özür dilerim.
Ben de diyorum niye yere bırakmıyor bu?
Özür dilerim. Siz çıkın. Ay, ben çıkayım sizi çekeceğim tamam mı?
Dövme baba.
Abi bir şey diyeceğim. Ya
Bilmiyorum.
şuradan abi bir saniye dur ya, dur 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 tamam, beyni kullanma vakti geldi, dur gel. Gel gel tamam, beyni kullanıyoruz. %100 beyin kullanıyoruz abi, let's go.
Bak şuradan çıkacağım.
Harbiden oyuna odaklanalım ya.
Abi oyun ne? İzleyici oyunuzu s**lemiyor. İzleyici bizim mallığımızı görmek istiyor.
Bir de şey yapalım. Siz gay çifti olun. Ben de siz de beni üvey almış olun.
Tamam.
Çok daha güzel olur bence.
Tamam. Kızım buraya gel.
Birden fazla çift oldu.
Kocacığım gelir misin?
Kim?
Kızım buraya gel.
Okey. Okey.
Kanka gay neredesin?
Aşkım ne diyorsun ya?
Gay taklidi yapamam.
Emre'yle yapıyorsun. Emre'yle yapıyorsun Salih.
Aşkım bir şey diyeceğim. Kızımıza hakim olalım, tamam mı? Bir müzik girdi, ne oluyor?
Sahibi şu an kıpkırmızı olduğuna eminim.
Utandı ya, utandı utandı. Aşkım kimse yok bak, şu anda bizi baskılayan bir toplum yok etrafımızda, rahatta kal.
Kanka. Kim oyununuzu aşağı atlayacağım şimdi.
Bir şey diyeceğim, ben tırmanamıyorum kızım, ne yapacağız burayı?
Kanka düşüyor. Baba yaşlandın ya.
Senin baban daha genç lan. Sorsa hale çatır çatır hala yatakta. <laughs>
Ya salak mısın gerizekalı?
Hala Bengal kaplanı gibiyim. <laughs>
<laughs> Kanka bu.
Salih anlat oğlum kızımı.
Help me ya, help me ya.
<laughs>
Kanka videoda kesin bu aralara televizyon efekti koyacak. Düz düz diye değil mi?
Of, hem de ne biçim.
Fena güzel olur. Çok güzel olur bu arada.
Öyle mi olur kocacığım, gel bakayım. Çek kızımızı da. Kızım. Bak yalnız gay oldum ya. Sol birey oldum gay olduğum için biraz da artık. Yani daha deminki gibi köylü babası değilim şu anda. Daha böyle oturaklı insani bir... Oğlum buradan nasıl tırmanacağız ki? Nasıl çıkacağız ki buradan?
Sağdan. Buradan çıkarız herhalde ya.
Soldan. Sola doğru bence.
Nereye gideceğiz soldan paşam?
Nereye gideceğiz paşam? Bak buraya gideceğiz. Oha! <laughs> Hayvan. Abi bu çocuk mutant mı ya?
Ama koyayım çok yaşa diyeceğine hayvan diyor ya bir de. Patlarsın ya.
Bir şey söyleyeceğim. Ödüm patladı biliyor musun? Ödüm patladı. Nasıl bağırdım biliyor musun sen? Keşke ben de ses kaydı alsam. Düştüm ben. Siz beni bırakın. Gidin.
İdil, Discord mikrofonun açık.
Lan.
Selamünaleyküm babacığım.
Anne. Baba ne oldu size?
Biz öldük. Öldük oğlum ama ruhumuz seninle. Harry Potter ateş kadehi yapacağız seninle şimdi. Yanına ışınlanacağız, tamam mı ruh olarak?
Kanka. Yoruldum.
Ben niye hayalet olmuyorum?
Kanka gidin artık.
Lan öldük öldük oğlum, ahiretteyiz. Allah.
Ha, hayalet miyim şu an?
Çocuk ölemiyor, istese de ölemiyor ya. Bak gidip dikenlerin üstüne kafa atacak şimdi bak.